çiçek geldi Selin Hanım. Ya bir kart daha geldi, bak aradığımız bu olabilir, çantasına attı gene. Hmm, tamam, tamam şey, nerede şimdi? Evde de televizyon programına gidiyor, hemen acele acele yetişmen lazım, hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Ayşegül çıkmam lazım. Hmm, yine nereye? Yani işte. Yine bir işim çıktı, tahmin edersin ki. Çok acil. Çok acil bir. Bana bak. Tamam, git güle güle git. Ama bir yanlışını görmeyeyim ben. Tamam. Neden geldin? Salim bir işi çıkmış da, ben de bir bakayım dedim işte. Lütfen gider misin? Selin Hanım, hala tehlikedesiniz. Sizin için buradayız. Gidiyor musun yoksa çığlık mı at? Çığlık at. Lütfen bir daha gelme. Gel bakayım, gel, gel, gel. Ay çok pardon ya. Ne oldu ya? Gitaristi hastaneye kaldırmışlar. Geçmiş olsun. Yani sorun olmaz değil mi? Hem gitaristim hem vokalistimdi. Ne yapacağım ben? Yani yayına 10 dakika kaldı. Bulamaz mıyız beni? İmkanı yok. Ya, ya, ne yapacağız biz şimdi? Ee, kızım Kenan Doğulu'yu arayın. Mesut Bey on dakika sonra canlı yayındayız. Ya ne yapacağım ben? Stand up mu yapacağım? Allah aşkına bir gitarist bulamaz mıyız? <laughs> Elle... Gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan. Sana ihtiyacım var. Ha? Ha. Ne oldu? Gitaristimi hastaneye kaldırdılar. Aa yapma ya, çok geçmiş olsun. Seni izledim. İyi gitar çalıyorsun. Heh. Söylüyorsun da. Heh. Bana vokal de yaparsın. Yapar, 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 yapmaz mı? Şu gitarın tutuşuna baksana. Daha önce canlı yeni çıktı mı hiç? Oho, tabii canım. Aa, o, hayırdır? Neden konser falan mı? Ha, yok yok. Babamı vurmuştum da canlı yayında. Ama o sayılmaz herhalde, değil mi? Ya bir tansiyonum ölsün benim. Ya arkadaşım bak, canlı yine çıkacağız. Rezil oluruz vallahi bile. Vallahi. Bilmiyorum ki Mesut Bey şimdi yani. Hmm. Şöyle pek havamda da değilim yani. Hem Ayşegül görürse hiç hoş olmaz yani. Ayşegül kim? Sevgilisi. Üzüldüğün şeye bak, buzlarız. İstersen mozaikleriz seni. Nasıl, nasıl? Mozaikleriz, bildiğin. Mo mozaik diyeceksiniz. Aşk olsun Mesut Bey ya. Şu yakışıklılığa bir bakın, şu tipe bir bakın. Böyle bir yakışıklılığı siz bozlayacak mısınız yani? Helal olsun valla. Bu halk sokağa dökülür. Bu binayı yıkarlar. Neyi mozaikliyorsunuz ya? Ya arkadaşım manyak mısın sen? On dakika sonra Türkiye'nin en çok izlenen talk show'una çıkacaksın. Uzatma Allah aşkına ya. Ya uzatmasın. Tamam Mesut Bey ben halledeceğim. Canlı yayına beş dakika. <laughs> tamam işte uzatma. İşe geri dönerim. Tamam. Anlaştık. Hadi bakalım. Ne gördüm göreli şaşırdım. Dolaşırım bir başıma seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan. Seni gördüm göreli şaşırdım Dolaşırım bir başıma Seni bildim bileli kaçırdım Şu aklı başından abi ne televizyonda? Vallahi o. Anne, baksana şu babama ya. İyice alıştı o da canlı yayınlara vallahi. Bu birlikte şarkı söylediği kız kim? Şarkıcı Selin Karaca. Bir başıma seni bildim Ah babacığım ne yaptın sen ya? Ayşe gibi kesecek seni. Banko yani. Yaktın kendini. Ayşegül Hanım biz müsaade rica etsek Oturun oraya. Ne var? Ayşegül. Gördün mü seninkini? Bak yakında senin de pabucunu da mı atacak? Söylemedi de mi? Hazırla kendini. Begüm beni delirtme. Sinirimi senden çıkartmayayım. Saçları saçlarıma, karışan bir sen olsan. Hoş geldin. Hoş bulduk. Valla ağzına sağlık Selin'ciğim. Teşekkür ederim. Yani sesin gerçekten harikaymış. Ee, bu senin ilk koltuğun galiba burada çok ha? Evet, ilk defa. Heyecanlıyım. Evet. Ee, gerçekten sesini çok beğendim. Ee, Albüm çalışmaları sürüyor. Nasıl gidiyor hazırlıklar? Keyifli. Ha, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.